Bir kedi, Jane'in evcil hayvanını da sana bıraktığını söylememiştin. Bu nedir? Bir yavru kedi mi? Bu ürkütücü gözsüz resimden sen de hoşlanmadın değil mi? Kürklü dostumuz dolaşmak için çıkmadan önce kapıyı tamir edecek birini çağırsak iyi olacak. Şimdi mor, sarı ve mavi eşyaları toplayalım. Şimdi bütün sarılar patlayacak. Patladı, yaşasın. Şimdi mavileri yapalım. Böyle morların hepsini patlatalım. Yaşasın. Ve şimdi mavi için yapmamız gerekiyor ama mavi yok burada. Şöyle bomba koyalım her yere ve patlatalım. Yaşasın, kazandık yine. Yuppi.
You did it!
Bir sürü altınımız oldu yine. Yaşasın. Ve bir sürü daha. Tebrikler bize. Aa, ne kadar yükseldik. Puanımız çok yükselmiş. Hadi kapıyı tamir edelim. Yani tamir edecek ustayı çağıralım. Yakışıklı bir usta.
Merhaba, ben Jack Hamilton. Mahallenin marangozuyum. Ben de sevindim. Vay be, hiç böyle bir güzellik görmemiştim.
Tanıştığıma memnun oldum Jack. Ve hey, sen de hiç fena değilsin.
Demek istediğim şu malikaneye bak. Mimarı bir sanat eseri.
Şey dediğini sandım. Neyse, kapıyı tamir etme konusuna gelince. Hangi renk olsun acaba kapı? Beyaz mı, kahverengi mi, yoksa kırmızı mı? Bu renk daha güzel oldu.
Ne güzel bir kapı. Oldukça yeteneklisin Jack. Ve ah, çok da yakışıklı.
Teşekkürler, kapı gibi oldu. Sonra görüşürüz.
Bu Jack göze çok hoş geliyor. Kesinlikle bana ilgi duyuyor bence. Bir dahaki sefere tamire ihtiyaç.